ELAZIĞ İl Sağlık Müdürlüğü Kamu Hastaneleri Hizmetleri Başkanı Doçent Doktor Nilüfer Kılıç, karekodla temizlik takip uygulamasına geçen Elazığ Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Hastanesi'nde incelemelerde bulundu. ELAZIĞ İl Sağlık Müdürlüğü, Sağlık Bakanlığı tarafından başlatılan karekodla temizlik takip uygulamasını Elazığ Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Hastanesi'nde hayata geçirdi. Uygulama kapsamında hastaneyi ziyaret eden Kamu Hastaneleri Hizmetleri Başkanı Doçent Doktor Nilüfer Kılıç, sistemin işleyişini yerinde inceledi. Doçent Doktor Kılıç açıklamasında uygulamanın temizlik hizmetlerinin daha hızlı, etkin ve şeffaf yürütülmesi amacıyla geliştirildiğini belirterek Elazığ İl Sağlık Müdürlüğü olarak 10 Ekim 2025 yılı itibariyle Elazığ Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Hastanesi'ni pilot hastane olarak belirledik ve uygulamayı başlattık dedi. Uygulama sayesinde hastane çalışanları ve vatandaşlar tuvalet ve asansör gibi ortak kullanım alanlarının temizlik ihtiyaçlarını cep telefonlarıyla QR kod okutarak anında bildirebiliyor. Bu bildirimler ilgili temizlik personeline SMS yoluyla iletiliyor ve rutin temizlik saatleri beklenmeden hızlıca müdahale edilebiliyor. Uygulamanın olumlu geri dönüşler aldığını vurgulayan Kılıç, kısa sürede diğer hastanelerde de sistemin devreye alınacağını ifade etti.